Türk havacılığını benzersiz kılan nedir? Tarihi ve modern bakış açılarıyla Türk havacılığı, stratejik coğrafyası, köklü tarihi ve hızlı modernleşmesi sayesinde hem bölgesel hem de küresel bağlamda benzersiz bir konuma sahiptir. İşte Türk havacılığını öne çıkaran başlıca tarihi ve modern unsurlar. İlk Osmanlı uçuşları. Osmanlı İmparatorluğu, havacılığı benimseyen ilk ülkelerden biri oldu. 1912'de Yeşilköy'de ilk askeri tayyare mektebi kuruldu. Vecihi Hürkuş, Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve pilotu. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı, Osmanlı'nın havacılık kabiliyetleri savaşta test edildi. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte havacılık yeniden önem kazandı. 1930'lu ve 40'lı yıllarda Türkiye'de Vecihi KVX, Nu D-38 gibi yerli uçaklar üretildi. Türkiye, Avrupa, Asya ve Orta Doğu'nun kesişim noktasında yer alması sayesinde doğal bir havacılık merkezi konumundadır. Türk Hava Yolları, bugün 120'den fazla ülkeye ve 300'den fazla noktaya uçuş yapan küresel bir dev haline gelmiştir. İstanbul Havalimanı, dünyanın en büyük kapasiteye sahip havalimanı olma hedefiyle inşa edilmiştir. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ve Baykar gibi firmalar, küresel savunma havacılığı alanında önemli aktörler haline gelmiştir. Türkiye, bölgesel bir havacılık, bakım ve eğitim üssü olma yolunda ilerlemektedir. Türk havacılığı, erken dönem girişimleri, jeopolitik önemi ve çağdaş atılımlarıyla benzersizdir.